Merhaba. Bugün eşimle beraber orta sınıf insanların alışveriş yaptığı, beyaz yakaların diyelim, alışveriş yaptığı bir A V M'ye e, gitmek durumunda kaldık. A V M'de bilinmeyen bir dilde bir şarkının, stranın belki de daha doğrusu, defalarca çaldığını duydum. A V M'deki bir dükkanda, karnımız acıktığın, acıkıp da yemek yemeye gittiğimiz bir dükkanda. Hatta eşime sordum, bu Kürtçe, Arapça değil bu diye. Bir Karadenizli olarak onun Arapça değil de Kürtçe olduğunu nasıl ayırt ettim acaba? Teorik olarak ve iddia olarak bin yıldır beraber yaşadığımız diye başlarlar iktidarlarda söylemlerine, Kürtlere ilişkin olarak. E bin yıldır beraber yaşadığın insanın, insanların dilini elbette ayırt edebilirsin. Ayırt edebiliriz. Ben de ayırt ettim. Kürtçe bu. Bir stran. Bunu tabii ki Kürtçe bildiğimden değil aslında. Ya da Arapça bildiğimden değil. Kulak aşinalığı sayesinde. Her iki halkla da haşır neşir olmam sayesinde. Telaffuzlarını bilmem sayesinde. Biraz da içgüdüsel olarak anladım. Bilinmeyen bir dil olduğu söylenen Kürtçenin nasıl olup da Kürtçe olduğunu bilebildim bir Karadenizli olarak. Demek ki bilinmeyen bir dil değil. Bilinen bir dil. Bilinen bir dile niye bilinmeyen bir dil denir? Ama şunu söyleyeyim, siyasi olarak Kürtlerin elbette artık siyasi düzlemde etkilerin olduğu gerçeğini yok saymak için. Eğer böyle olmasaydı belki Kürtçe diye bir dil olması söylenmesinden rahatsız olunmazdı. Peki Kürtlerin neden siyasi olarak var olması istenmiyor? Günlük yaşamda sesini duyduğunuz, alışveriş yaptığınız, ki A V M'ye giderken de <laughs> binmek durumunda kaldığımız taksi bir Kürttü. Nereden biliyorum? E o söyledi. <laughs> O söylemese de anlamıştım zaten. Eleştirel bir H D P'li Kürttü. H D P'yi de eleştiren bir H D P'li Kürttü.
Bu anlamda gerçekten o efsane bir kez daha benim açımdan günlük yaşamımda doğrulanmış oldu. H D P'liler gerçekten çok bilinçliler. H D P'yi de eleştiriyorlar. Kendi oldukları düzlemi de eleştiriyorlar. Bu onları sanıyorum zaten H D P'lileri başka bir yere taşıyor. Konuşabilmek, eleştirebilmek ve bunu söyleyebileceğini bilmek. Ve benim kim olduğumu bilmeden de zaten konuştu bu kişi. Özgüvenle konuştu. Başına iş geleceğini belki düşünerek, düşünmeyerek, her neyse. Ama bunu umursamadan. Çünkü o bir varoluş. İşte var olduğu için zaten yok sayılıyorlar. Var olmasalar zaten nasıl yok sayacaksın ki? Var olmayan bir şeyi yok sayamazsınız ki. Mesela dokuz gezegen var değil mi? Güneşin etrafında dönen. Plüto tartışmalı. Plüton. Ama olmayan onuncu bir gezegeni tartışmıyoruz. Yok çünkü. Peki Kürtler Plüton mu? Bence değil. Bildiğim Mars. Ve hatta Dünya. O yüzden zaten tartışıyoruz. Varlar. O yüzden zaten tartışıyorlar. Ben tartışmıyorum. Şimdi bu dönem, bu otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamalarıyla birlikte yapılan gösteriler, vals gösterileri, İzmir'de yapılan gösteriler üzerine tekrar bir tartışma başladı. Kimi muhafazakarların da, evet kimilerinin, hepsinin değil, endişeliyiz açıklamalarını duydu, duymaya başladım. Diyanet İşleri Başkanı'nın laikliği yok sayan ya da onun alanına giren ve hatta ondan yol alarak, onun açtığı yoldan yürüyerek bir A K P'li bürokratın laiklik anayasadan kaldırılmalıdır demesine karşılık kimi laiklerin de, evet hepsinin değil, kimi laiklerin de endişeliyiz açıklamalarını duydum. Herkes endişeliyiz diyor. Bir tek Kürtlerden böyle bir açıklama duymadım, H D P'den. Oysa belki de en çok endişeli olması gereken Kürtler. Daha nasıl endişesiz olsunlar ki? Kaç kişi daha tutuklanmalı endişeli olmaları için? Ama garip bir şekilde endişeliyiz açıklaması yapmayan bir tek onlar. Batı'nın, A B'nin ve Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri'nin endişeliyiz açıklamalarını özellikle Türkiye'ye yönelik çok duyduk son dönemlerde ve hatta bununla çok da alay ettik.
Oysa ben şunu neden sonra ancak anladım. Her ikisi de sömürgeci ve emperyalist topluluk, ülke oldukları için, A B için topluluk diye diyelim, A B D içinse ülke olduğu için zaten bir ülkeyi sömürüyorken, ülkeleri sömürüyorken bir de dili sertleştirmenin manasız olduğunu belli ki düşünmüşler. Oradaki halkları zaten üzerinde bir tahakkümüm var iken bir de dilimle sert ve aşağılayıcı, hakir gören bir dille daha da irrite etmeyeyim diye düşünmüş olabilirler. Hoş, gerçi bazen bunu da yapıyorlar ama nihayetinde onların endişeliyiz açıklamalarının ben her zaman bu nezaketin çok büyük bir kabalık olduğunu düşündüm. Nezaketin kabalıkla özdeşleşmesi somut olarak güçle alakalı diye düşündüm hep. Güçsüz olsaydı bu nazik dili kurar mıydı? Zannetmiyorum. Zayıflar evet kaba bir dil kurabilirler. Çünkü başka çareleri yoktur. Başka ifade biçimleri ellerinde kalmaz. Çünkü güçsüzler. Fakat hem güçlü olup hem de kaba bir dil kurabilir mi kimileri? Evet, kurarlar. A K P iktidarını belki böyle anlamak lazım. Türkiye'de içeride kaba bir dil kurduğu kadar dışarıda gayet nazik bir dil kuruyor. Dışarıdaki nezaketi içeriye kabalık olarak yansıyor. Peki neden bize nazik davranmıyorlar? Sanıyorum halkları anlamadıkları için olsa gerek. Halklar, evet, güç belirleyicidir, bu doğru. Machiavelli'den bu yana böyle. Yani onun teorize etmesiyle. Ondan bu yana değil. O bunu teorize etti, anlattı, izah etti. Fakat halkların kendisinin değişmeyeceğini zannetmek, buna her zaman tamam diyeceğini zannetmek ciddi hata. Eğer öyle olmasaydı, ki halklar çok yenilikçidir, yenilikçi olmasaydı A K P iktidar olabilir miydi? Hiç zannetmiyorum. A K P'nin iktidar olduğu dönemi hatırlayalım. Kuruluşundan bir buçuk sene sonra iktidar oldu yüzde otuz beşle. Refah vardı. Refah'tan koptu A K P. Ki Refah doksanlardan bu yana ne kadar çok çalışmıştı. Şahidiz. O ekole olmasak, o ekolden olmasanız da şahit olmamız başka bir şey. Gördüm. Şahsen gördüm. Çok çalıştılar.
Ama onu A K P bir yere taşıdı. Ecevit vardı. Krizle birlikte bir daha toparlanamadı partisi. M H P o dönem ortağıydı D S P'nin ve ANAP ve sonraki dönemde de Doğru Yol. Onu özür dilerim, karıştırıyor olabilirim. Tansu Çiller. Bugün itibariyle Doğru Yol Partisi'nden çok bahsetme olanağımız yok. Ecevit'ten, Ecevit'in partisinden özür dilerim. Ecevit'ten bahsediliyor elbette. D S P'den bahsetme olanağımız pek yok. Etkileri yok, o anlamda söylüyorum. Halklar bu açıdan yenilikçi. Ve bir aşamaya kadar size tamam deselerdi, bir aşamadan sonra çok sert yanıt veriyorlar. O eşiği aşmamalısınız. Halkların eşiğini aşmamalısınız. Eşikten kastımsa onu hakir görmek, yok saymak, yaşadığı acıları yok saymak, kederleriyle dalga geçmek. Her yerde iş var, neden iş bulamıyorsunuz demek. İnsanların okudukları alanlarda iş bulabilmelerini istemelerini anlamamak. İnsanları her yere H E S kodlarıyla sokup onları akıllı telefonlara mahkum edip zorunlu kılıp sonra da çıkart bakalım akıllı telefonun var mı? Var madem, o halde zenginsin demek. İnsanların onu krediyle aldığını bilmemek. İnsanların o krediyi ödeyemediğini bilmemek. İnsanların krediyle aldıkları ürünleri peşin satıp çok daha ucuza onunla geçindiğini bilmemek. İnsanların bu kadar boş ev varken sokakta kaldığını bilmemek. Bu kadar ev üretiliyorken evi alamadığını bilmemek. Ve en önemlisi sadece ekonomik değil, insanların onurunu kırdığınızda onların Münir Özkul'un, Yaşar Usta'nın söylediğini hiç aklından çıkarmadığını bilmemek.
A K P'yi nasıl iktidar yaptıysa, yani yenilikçi olan halkın, şimdi de ondan kopan Deva ve yahut Gelecek Partisi'nin Davutoğlu'nu iktidar yapacağını zannedebilir miyiz? Zannetmiyorum. Neden? Çünkü tarih tekerrür etmez aslında. Tekerrür eden şey halkların umutlu olmasıdır. Anlaşılmayan da budur. Umut ederler, bir şeye yönelirler, alan tanırlar, imkan tanırlar. Bir daha tamam olmadı, anlıyoruz. Olabilir, bir şans daha. Bunu birkaç kez yapabilirler. Ama onda bir sınır var. Halkın sınırını bilmemek çok ciddi hata. Şu anda insanların endişesi vals yapılması değil. Şu anda insan, insanların endişesi dini inancı her neyse onu yaşamaması, yaşayamaması değil. Bana kalırsa elbette. Bu benim fikrim. İnsanların endişesi çocuğunun okul taksidini ödeyememek, servis parasını ödeyememek, geleceği. İnsanların bu kaygılarını, gerilimlerini bir yere kadar yönetebilirsiniz. Ve o yer geldi. Şimdi muhalif partilerin muhafazakar da olan seçmenlere yönelik olarak aslında bence geçmişin bir öz eleştirisini yaparak, öz eleştiri yapmadan öz eleştiri yaparak, bunu açıkça söylemeden yaparak, bazen açıkça da söyledikleri oluyor, haklarını yememeliyim. Bunun bir sorun olmayacağını, yani dini inancınızın sorun olmayacağını söylemeleri şu an için kimilerine sakil gözüküyor olabilir. Ben öyle düşünmüyorum. Peki şöyle söyleyeyim. Zayıfsanız doğru söyleseniz bile bir değeri olmayabilir. Güçlüyseniz ve bu gücü bir şekilde dağıtabiliyorsanız, insanları etkileyebiliyorsanız, yanlış söyleseniz bile ses edilmeyebilir. Güçle bunlar çok alakalı. Ama gücü kaybettiğinizde ne olacaktır? Sorun bu.
Güç sürekli aslında yer değiştiriyor. Yer değiştirmese A K P olmazdı. Hep D S P kalırdı. Hep C H P kalırdı. Hep Demokrat Parti kalırdı. Ama hepsi değişti. Güç sürekli yer değiştirir. Ama güçlü olmaya göre davranmak, işte o ciddi hata. Güçlü olanın halk olduğunu bilmemek, o daha da büyük bir hata. Halkın kararlılığını İstanbul seçimlerinde gördük. Olacak iş değil. İki ayda sekiz yüz elli bin seçmen daha hayır dedi iktidara. on üç binden. Ki ne kadar zordu arkadan gelip öne geçmek. Bunu tekrar yapar mı? Neden yapmasın? A K P'yi nasıl seçtiyse dün, yarın da bir başkasını seçer. Halkın gücünü kendi gücünü zannetmek ciddi hata. O halkın gölgesi. İnsanların kederleriyle, acılarıyla, yoksulluklarıyla, evsizlikleriyle o kadar evin boş olduğunu herkes biliyor. iki milyon civarında evin boş olduğunu ama sokaklarda yatan insanların olduğunu, vitrinlerde ayakkabıların olup çocukların ayakkabı alamadığını siz bilmeseniz de halk biliyor. E bunu da bildirir bir şekilde. Bileceğiniz, anlayacağınız bir döneme gireceksiniz ama ne yazık ki anlama işi ancak ve ancak insanlar kaybettiğinde oturup düşündükleri bir şey. Kazananlar bilmez ki. Zaten biliyor olduğum için kazanıyorum diye düşünür. Halkın onlara verdiği primi idrak edemeyebilir. Şu anda sanıyorum biraz onu yaşıyoruz. Bunu geri çevirmek çok zor. <clears throat> Halkı ikna etmek gerçekten çok zor. Ama şunu söylemeliyim. Halklar genelde Size iktidarı biraz sorumluluk için verirler. Sorumluluğu üstlerinden atarlar böylece. Siz de zaten bunu bildiğiniz için iktidara talip olursunuz. Ama sorumluluğu taşımak herkesin harcı değil. Bırakın yirmi seneyi, elli sene, yüz sene bile halkların tarihinde çok kısa tarihlerdir. Görüşmek üzere, teşekkürler.